Her yeni gün başladığında tatlı bir telaş sarar bizi. Bir çocuğu sevindirmek, bayramların tadını anımsatmak işimizdir bizim. Renkli coğrafyamızın ortak damak tadına hitap edip, dünyanın neresinde olursak olalım, evinizde hissettirmek, bir avuç mutluluk bahanesi sunmaktır amacımız. Kuğu şekerleme. Kuğunun asaletinden, saflığından ve temizliğinden ilhamla hayat verdiğimiz markamız, müşterilerimizin güveniyle büyümeye devam ediyor. Kuğu Şekerleme markasıyla 2004 yılında Konya Yeni Şekerciler sitesinde başladığımız üretim serüvenimizi daha da büyüterek 2016 yılından itibaren Kottim Sanayi sitesinde sürdürüyoruz. Çikolata, sert şeker ve yumuşak şeker gruplarında müşterilerimizin beğenisini kazanan 40 ayrı ürün çeşidi sunuyoruz. Kısa sürede sektörün önemli üreticilerinden olmayı başaran markamızla tüm Türkiye'de ve dünyanın 50 ülkesinde damakların sevilen tadı olmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Kuğu Şekerleme olarak müşterilerimizin güvenini çok önemsiyoruz. Kaliteli, lezzetli ürünler üreterek ve özenli hizmet vererek müşterimizin güvenini korumak önceliğimiz. Fabrikamızda sağlıklı üretimin sürekliliğini, helal, ISO, HACCP belgelerimiz çerçevesinde titizlikle sağlıyoruz. Hem çocukların hem yetişkinlerin ortak tadı olmuş seçkin ürünlerimiz, ileri teknolojiyle otomatik hatlarda ve hijyenik ortamlarda şekilleniyor. Kalitemiz kendini ham madde tercihinde gösteriyor. Kakao çekirdeklerinin en niteliklisi, meyve özlerinin en lezzetlisiyle buluşup hayata tat katmak için lezzet yolculuğuna uğurlanıyor. Kuruluşumuzdan bugüne kadar insana ve teknolojiye yatırım önceliğimiz. Alanında uzman profesyonel ekibimiz, değerlerimizi her noktada en iyi şekilde temsil ediyor. Yönetim kadromuzdan satış ve pazarlama ekibimize, üretim ekibimizden dağıtım ağımıza kadar tüm birimlerimiz marka değerine katkı sağlamak bilinciyle özverili, müşteri memnuniyeti odaklı ve koordineli biçimde çalışmalarını sürdürüyor. Sektörün önde gelen çikolata ve şekerleme tedarikçisi olma başarımızı devamlı kılmak adına pazarın güncel taleplerini doğru okumaya, ihracat hacmini sürekli artırmaya, şirketimizi global düzeyde yeniliğe açık tutmaya ve yeni ürün geliştirme çalışmalarına ağırlık veriyoruz. İstiyoruz ki geleneksel tatlarımızı koruyup yenilikçi tatların kaşifi olalım. Bu misyonumuzla farklı damak tatlarına hitap edelim.
Başarılarla dolu geçmişimiz, sektördeki saygın yerimiz ve geleceğe dair projelerimizle büyümeye devam ederken, işimiz bir avuç mutluluk bahanesi üretmek, gayemiz tadımızla akılda kalmaktır. Kuğu şekerleme. Tadı akılda kalır.